Bugün sizlerle beraber pizza diye bir oyun oynayacağız. Yaşım 9. Malzemeler hazırlanıyor. Sos ve peynir eşit şekilde koyacağına emin ol. Hallederiz. Sıkıntı yok. Yeni oyun. No open. Pizza. No open. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştın? Farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet olur. Ona mı? Peynirli pizza yap da görelim. O zaman 6 dilim soslu peynirli yaparız. İlk olarak hamuru açalım. Malzeme sos ve peynir. Malzeme maliyetleri. Pizzanın sos ve peynir koymadan emin ol. Pizza kadar koy. Hepsini. Bunu böyle mi koyacağız? Evet. Yapmayacağım ya. Bunun ne kuruşluklarımız? Kaç demişti? 6. Bunu kapatalım. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü. Aynen olmayacağım, aynen yürü git. Merhaba. Burada dükkanın açıklığını görmek güzel. Peynirli pizzamı deneyebilir miyim? Eğer altı bitirebilirsin harika olur. Peynirli pizza. Bu ne? Sos ve peynir oluyor. Tamam, onun adı peynirli. Gençler bunun devamı da gelecek serisi. Bunu böyle bırakıyorum. Sarmayacağım ya.
Tamam.
Ama güzel arayacağım. Ben her zaman doğru yapmaya 1
Üçüncü de
2 3 1 2 3 4 5 6 gönder.
Bu pizza senin kadar. O iltifat etti. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye gerek yok. Evet, bazen onun saf tadını çıkarmak. Hiçbir şey. Bütün halde bu kadar. Al. Al. Böyle. Böyle dedi bize. Böyle yaptı bize. Böyle dedi. Bize böyle dedi mi? Biz böyle yaparız kardeş. Böyle dedik, böyle dedik. Kaç tane dedik? Kesmeye gerek yokmuş. Hayatımın geri kalanında yiyeceğim hiçbir pizza bu kadar iyi olmuyor. Tamam ablam. Sana bir peynirli pizza lütfen. Kesmeyi unutma. Peynirli pizza, onun ne olduğunu biliyorum. Tamam.
Olamazsın yani, evet.
Hop. O. Tamam. Pizza açmak için bir gün daha oynuyor. Tamam, oynarız. Hiç sıkıntı yok. 1, 2, 3 çarpı 6, 2, 6 eder. Buyur abi. Bu tutturursan seni kendi özel aşçım yapacağım. Oh, sen kapatmadan yapıştın. İşte siparişin. Ne? Uykunda alışveriş mi yapıyorsun? Bir şey sipariş etmiyorsun lazım. Çünkü sana bir teslimatım var.
Ya yapma lütfen lütfen. Allah'ını seviyorsan yapma.
Sevgili fırıncı. Dünya Pizza Derneği. DP'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin.
Yapma.
İşte bizden sana bir mi part.
Ya abi yapma yapma.
Bununla dükkanın büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle. DPD. İyi günler. Belki öğle aramızda bir pizza için uğrarım. Hikaye. Gençler, bu ne?
Bunu yemez miyim?
Başarım.
Onu doğru oynarım.
Toplam toplam toplanan toplam toplanan toplam toplanan.
Doğru oynarım.
Bu ne? Bu ne? Hepsini alalım.
Hani oyunu yapanlar biraz kafayı sıyırmışlar.
Tamam. Görev ne? Görevimiz ne? Görevde hiçbir şey yok. Tamam.
Kafayı sıyırmışlar.
Geliriz. Sıfır yanlış. Kazanç. Başlar.
Ama ücretsiz. Premium. Dekorasyonlar. Özelleştir değil. Aziz Patrick değil. Dekorasyonlar değil. Duvar bölgesi değil. Zemin istemiyorum. Cam bölgesi. Geri. Malzemeler, dekorasyonlar. Geri. Tamam. Pizzanın sıfır. Pizzanın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamazsınız ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırabilir. Şaşırtabilir. Ay. Geç geç geç. İstemiyorum. Evet. Bunda bir izin var. Başarım. Tamam. Görev. Geldi başımızın belası. Peynirli pizzalar iyi günler. Benimle gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlere ustalanmışsın.
Merhaba arkadaşlar.
Etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle satrançta nasıl yeneceğinizi
Sucukluğunu görelim o zaman. Ve evet, sucuklu da peynir ve sos da var. Çaylak altı eşit dilim bebe dilimlerini görmek istemiyorum.
A piyonu öne alıyorsunuz.
Şöyle, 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 şöyle.
Ve
Tamam, biliyorum. Biliyorum, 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 biliyorum. Tamam.
tabii ki de
Şılak, şılak, şılak. Şılak, şılak, şılak. Roma'da. Ay, hayır, çöp. Şöyle olur.
B B
Gençler, bu ne?
B B piyon buraya oynayacaksınız. Siz de B piyonu yersiniz.
Bizim sadece peynir var bu ne?
Şimdi
Şu an sadece deniz mahsulü.
Tamam.
B A piyon
Geçtik.
Ama yerseniz
Bunları şöyle
sizi yerim. O yüzden öyle oynayacağım.
Şöyle koyalım ve oluyor. Kötü pizza. Bak. Kötü seviye şey yapacak değil mi? Aynen. Aynen abi. Hiç olamayacak. Oo, sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onlara bir pizzanın üstüne koyar mısın? Peki ablam. Şöyle ilk önce sos. Heh, şimdi sonra peynir. Sonra sucuk. Heh. Evet, şimdi dilimliyoruz. Ses geldi ya. Çok dikkatlice dilimlememiz lazım. Ve bom. Bom. Ve bitti. Nasıl yaparsın? Bana bu kadar mükemmel bir pizza. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim lütfen? Peyniri kenarlara kadar geldiğine eminim. Sos yok dedi. Koyalım bunu fırına. Üzerinde sos olmayan diyorum. O yüzden sos yok dedi. Dilimleyecek miyiz ya? Bana öyle bir bilgi gelmiş. Yanlış dinledik. Olmuş da niye kızıyorsun o zaman? Gıcık ya. Düşünemiyorum. Sucuklu pizza. Ne?
Hop. Dur yanlış oldu. İnşallah kızmaz ablam. Kızık. Ta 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 bum. Tamam. Dekorasyonlar. Tezgah bölgesi. Ne yap ya? Mutfak. Atla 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 atla. İstemiyorum kardeşim. Kars şöyle ikiye bölünmüş kral. Pizzaya yansıma izin vermeyiz. Ne lan bu? Bir gün boyunca gidin. Yok ya. Böyle koyuyor. Böyle değil. Hayır. Bir şey diyeceğim abi. Ben sana her zaman 7 lira mı vereceğim ya? Yürü git. Allah. Demiş fena değilmiş. Ah ah. Evet, fenalı pizza. Başarım. Bunu sana al. İyi günler. Bu arada yarım ve yarım pizza olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli, yarı sucuklu. Alabilir miyim? Altı dilim iyi olur. Tamam. Bunu öyle ve Evet, yaptık. 6 dilim. 2, pardon, 1 2 3 1 2 3 4 5 6, tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şüphesiz şüphesiz hayatımda yediğim en güzel. Okuyamadım nasıl. Bir ricam, biraz et alabilir miyim? Şuş ve peyniri unutma. Geçmeye gerek yok. Tamam. Tamam ablası. Ne istemiştin? Et alabilir miyim? Et. Böyle demek istedi ya. Bu da et sonuçta. Bu da et. Kaç? Kesmeye gerek yok. İnşallah doğrudur. Bize et yok çünkü ablam. Ya ne alaka ya? Çocuk çocuksun sen daha ya. Selam. Karşıdaki pizzacı peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza. Benim dediği şuydu. Hayır. Ya boş boşuna şey yaptık şimdi. İsraf. Yanlış yaptık. Öf öf. 101 liramız var.